Evet arkadaşlar, merhabalar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bu kez bazanın altında bulduğum kumbaramı açacağım. Tabii biz kumbara kelimesi geçince direkt içerisinden böyle çok miktarda, yani inanılmaz paralar çıkıyor. Acaba ne kadar para çıkacak düşüncesi oluşmuş olabilir. Ya bende farklı şeyler var. Beraber bakalım ne koymuşum, ne atmışım kumbarama. Tabii benden başka babaannem de bir şeyler atmış. <laughs> Ben gördüm. Böyle birlikte okuyalım. Şunu da söyleyeyim okumaya başlamadan önce. İçlerinde beğendiğiniz, yani böyle bu tarz notlar var. Beğendiğiniz olursa bunları yorumlara yazın. Ayrıyetten yani sizin kendinizin beğendiği notları da yine yorumlara yazın. Ben de bunları yine kumbarama atmaya devam edeceğim. İleride bir gün sizin notlarınızla ilgili bir video daha çekip burada paylaşabilirim. Bu şekilde okumaya başlıyorum. Eğer bir fare kediye gülüyorsa yakınlarda bir delik var demektir. Yani bunu geçmişte beğenmişim ve kumbarama atmaya değer görmüşüm. Bu kısa süreli yaptığım bir işlemdi. Yani sonradan bırakmışım. Çünkü çok daha fazla not, yani burada olandan çok daha fazla atasözü, deyim duymuşumdur. Yani çoğunu beğeniyorum zaten. Hiçbiri boş değil. Hepsi bir anlam ifade ediyor. Yani hepsini atmamışımdır kumbarama, öyle söyleyeyim. Dünyada iki kusursuz insan vardır. Özür diliyorum. Biri doğmamıştır, diğeri de ölmüştür. Yiğidin bakışı korkan kılıcından keskindir. Gülmesini bilmeyen dükkan açmasın. Sanatçıyım diyebilmek için ustanı geçeceksin ve seni de geçecek bir öğrenci yetiştireceksin. Sanat, zanaat sahibi olmak. Zenginlik gübre gibidir, yalnızca saçıldığı zaman faydalı olur. Hızlı geçmeye çalışıyorum bir yandan da. Bir yerde küçük insanların gölgesi uzuyorsa orada güneş batmış demektir. Erken kalkmayan avrat, söz dinlemeyen evlat, mahmuzla gitmeyen at, kapında varsa hepsini kaldır at. Ya bu efsaneler arasında bu arada. Çok da fazla dediğim gibi yorum yapmak istemiyorum. Sizin yorumlarınıza bıraktım. Bir insan sana eşek derse umursama ama 5 kişi sana eşek derse git kendine semer al.
Yorumsuz. Kusuru yüzüne söylenmeyen ayıbı hüner zannedermiş. Hala para çıkmadı bu arada. Başkası bir şey kaybetmeden sizin kazanmanız mümkün değildir. Erkeğin gözyaşı kanından daha değerlidir. <coughs> Elhamdülillah. Pirincin içindeki siyah taşlardan değil, beyaz taşlardan kork. Eğer her şey üstüne üstüne geliyorsa belki de sen ters gidiyorsundur. Yani değerlendirilebilir güncel hayatımız için. Belki de biz yanlış gidiyoruzdur. İnsanoğlu çiğ, çiğ süt emmiş. Kimse bilmez fendini. Her kime iyilik yaptıysan ondan koru kendini. Doğru. Kuyudaki kurbağa gökyüzünü kuyunun ağzı kadar sanırmış. Şöyle göstereyim, bir 5 lira, bir 10 lira çıktı. Kalanını döküyorum şu an. Bir not daha var. Yani bu da gerçekten benim yani ilginç bulduğum notlar arasında, tabii sizin yorumu size bırakıyorum. Düşünüyorum da düşüncelerin en güzeli senin beni düşünüp düşünmediğini düşünürken senin de beni düşünüyor olman. 3 yıldız vermişim yani. Ama dediğim gibi tamamen yorum size kalmış. Dediğim gibi ben kullanmayı bıraktıktan sonra babaannem düğme koymuş içine. Düğme atmış daha doğrusu. 4 tane düğme buldum. Yüzük buldum. Şöyle değişik değişik erkek ve bayan yüzükleri. Yani hacdan gelmiş yüzükler olabilir. Onun dışında bozuk para olarak normalde en çok olması gereken <laughs> paralardı bunlar ama çok fazla yok. Yani 1,5-2 lira civarında bir para mevcut. Yani siz de bu şekilde videolarınızı benimle paylaşabilirsiniz. Ama dediğim gibi önceliğimiz bu tarz yani nasıl söyleyeyim? Beğendiğiniz atasözü, deyim, güzel söz, bunları benimle paylaşmanız benim için daha önemli şu an. Şimdiden videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi iftarlar.